Ne oldu? Neden geldiniz ikiniz birden?
Özledik seni baba. Var mı bir ihtiyacın diye uğradık.
Baba çay yapayım mı?
Hayır yapma efendim. Ben sabahleyin iki bardak içtim, çarpıntı yapıyor. Şu tuhafiyeci Ömer var ya, onun sümüklü oğulları babalarını Ayvalık'tan ev almışlar.
Ya başlarından salmışlar işte.
Ulan siz kandilde bana bir kandil simidi getirmediniz be.
Baba getirdim ya, yemedin, bayatladı hepsi.
Sözümü kesme be. Babaya karşı gelinmez. Şurada ölüp kalsam kimsenin haberi olmayacak. Komşular getiriyor yemeğimi filan. El alemin çocukları koşturuyor benim için. Hadi gidin çalışın bakayım, göreyim hadi.
Baba ağzımıza sıçtın geldiğimizden beri ha. Yaranamadık anasını satayım ya.
Yaşlandı, aksileşti diyorum.
Gençliğini de biliyorum.
Siktirin gidin lan. Ben ikinizi de cebimden çıkarırım ben be.